Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin, bu güzel değerli kardeşlerimizin davetine iştirak ettik. Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Sana sayısız şükür hamd ediyoruz. Şükrümüzü ve hamdımızı kabul eyle ya Rabbel alemin. Bu güzel soframızı e, hazırlayan kardeşlerimizden razı ol. Onların senden ne dilekleri ne istekleri varsa bütün isteklerini, hayallerini gerçekleştir ya Rabbel alemin. Bugün iştirak edeceğimiz Ramazan-ı Şerif ayını bir ay boyunca sağlıklı, sıhhatli, afiyetli bir şekilde tadını tattırmayı, bayram heyecanına sağlıklı, huzurlu, mutlu bir şekilde kavuşmayı cemi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbel Alemin.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbel Alemin, azizsin, kerimsin, her şeyin en iyisini bilen, her şeyin en doğrusunu bilen ve her şeyin en hayırlısını veren, her şeyin en güzelini veren sensin ya Rabbel Alemin. Bu güzel toplumun içerisinde sana layık kul olmaya gayret gösteriyoruz. Gayretlerimizi kolaylaştır, güçlerimizi, kuvvetlerimizi arttır sayısını ya Rabbel Alemin.
Amin. Amin.
Amin, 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 ecmain ve selamun alel murselin.
O yüzden
İsimleri unutulmuş, nesilleri tükenmişlerin ruhlarını da hediye eyledik vasıta ile. Merhum Kadir Topbaş kulunun da mekanını cennet eyle, kabirini bir nur eyle. Kendisinden e, hediye eyledik. Müjde eyle, haberdar eyle ya Rabbel Alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murseline velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah
Vallahi tüylerim diken diken oldu abi. Vallahi ne güzel maşallah ya.
Bir dua edelim.
Allah razı olsun.
Abi vallahi ne kadar.
Allah kabul etsin inşallah.
Ya hayır.